Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir durum oldu. Moralim çok bozuk kediyle alakalı. Biz o kediyi erkek olarak aldık zannettik. Ama dişi çıktı. Pipisi yok yani işediği yer yok. Annem kediyi incelerken, temizlerken bazen suyla değil kulaklarını, popuşunu bilen bir yerini temizlerken özel bölgesini, pilisini bulamamış. Emirhan abimi yani daha teyzemin oğlunu aramış. Onun da vardı kedisi. Öyle işte. Öyle çıktı. Ama e, dişi kediler daha şeymiş. Huysuz değilmiş. Erkek kediler daha huysuzmuş. Çünkü erkekler daha çok sinirli oluyor. Kızlar çok değil. Ama olan, olanları da var tabii. Neyse arkadaşlar. Duman koyduk. İsmini geri değiştiriyoruz.